Kırıldı kolum kanadım, olmadı tutunamadım. Zor, yokluğun çok zor, alışamadım. Vur, vur, vur bu akılsız başı duvarlara taşlara vur sevabına. Sonra affet, gel bas bağrına. Süzüldüm eridim, sensiz olmadım. İşte kuzu kuzu geldim, dilerince kapandım dizlerine, bu kez gururumu ateşe verdim, yaktım da geldim. İster at ister öp beni ama önce dinle, bak gözlerime inan. Bu defa anladım durumu, tövbeler ettim. Vur, vur, vur bu akılsız başı duvarlara taşlara vur.
Hanımlar beyler, puan kategorisi ikinci seri eleme yarışları az önce start aldı. 1 numaralı kulvarda İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı, 2 numarada BSH Çılgınlar, 3 numarada SCY 22 Management, 4 numarada ATÜ, 5 numarada CVK Hotels, 6 numarada BTA Deniz Yolları, 7 numarada BSH The Best ve 8 numarada BK Tex and Bex takımları en dış kulvardan mücadeleye katılıyor. Şu anda 4 numarayla ATÜ ve dış kulvarda 7 numarayla B/S/H The Best takımlarının mücadelesini izliyoruz. SCY 22, lütfen bayrağımızı indirelim. Finish hattındaki foto finişi görmeleri için SCY 22 bayrağı aşağı indiriyoruz. Son metrelere geliyoruz. 5 numarayla müthiş bir atak yapıyor. CVK Hotels geliyor. CVK Hotels bastırdı. 4 numarada katıldı. Atü geliyor. Atü geliyor. Atü geçiyor. Atü 1. CVK Hotels ikinci. B/S/H The Best bizim görebildiğimiz kadarıyla üçüncü. Ama resmi sonuçları az sonra hakemlere alacağız. Ve finale yükselen 3 takımı sizlere aktaracağız. Bir sonraki yarış için MNG Kargo, Arkas Holding Deniz Arkası, Kofas Sigorta, Endress Hauser No Discount, Mars Logistic, Mars Dragon Team, Başar Factoring Başerliler, Ernst Young Dragon Team ve SGS Supervise takımları lütfen iskeleye.
Hanımlar beyler, saatlerimiz 12.30.